Mutlu günler değerli izleyicilerimiz. Bugün iki Kasım iki bin on beş Pazartesi, mutlu bir hafta geçirmeniz dileğiyle yerel gazete manşetlerini değerlendirdiğimiz bir programa daha başlıyoruz. Dün önemli bir gündü. Türkiye seçimini yaptı. Gazetelerimiz ilk sayfalarını seçime ayırdı. Ee, seçim e, sürpriz gibi görünen bir seçim oldu. Ee, tek başına iktidarı devraldı AK Parti. beş ay aradan sonra e, yapılan ikinci seçimde AK Parti ezici bir e, üstünlük sağladı. Türkiye genelinde yüzde elliye yakın, yüzde kırk dokuz nokta dört oranında bir oy alarak e, tek başına iktidar oldu. Sevinenler var, üzülenler var. E, bu konuda e, gazetelerimiz birinci sayfalarında e, haberleri paylaşmışlar. E, manşet programımıza Tosya Haber otuz yedi gazetesiyle başlıyoruz. Gazetemiz sürmanşette yüz kırk altı gün aradan sonra dün yapılan erken seçimde AK Parti Kastamonu'da tulum çıkarttı şeklinde verilmiş e, sürmanşetten haber. Evet, Kastamonu'da AK Parti e, bin dokuz yüz seksen yediden bu tarafa e, ilk defa tulum çıkarttı. E, Anavatan Partisi bin dokuz yüz seksen yedide bütün milletvekilliklerini almıştı. AK Parti'de iki bin on beş Kasım seçimlerinde e, bu orana ulaştı. Büyük bir e, rekor kırdı diyelim oy oranında. Büyük bir rekor kırdı ve üç sıfırı yakaladı. Tosya Haber otuz yedi gazetemiz de sürmanşetten tulum çıkarttı şeklinde başlık atarak bunu okuyucularına duyurmuş. Evet, Tosya'da iktidar karnavalı şeklinde tabii ki kutlamalar e, ilimizde ve ilçelerimizde dün akşam uzun süre devam etti. Gece yarılarını aşkın bir süre devam etti. E, haklarıdır. Uzun bir seçim dönemi geçirdiler. E, çok çalıştılar. E, haklarıdır. Uzun süre eğlendiler. E, bununla ilgili e, Tosya Haber otuz yedi gazetemizde Tosya'da iktidar karnavalı başlığını atmış ve tek AK Parti'nin tek başına iktidar sevinci Tosya'da erken başladı. Saat on dokuzdan itibaren parti teşkilatı ve partililerin Cumhuriyet Meydanı'nda toplanması sevinç gösterileri ile adeta karnaval havası yaşattı. İktidar sevinci nedeniyle Tosya'da bu sevinç yedi pare top atışı ve havai fişeklerle kutlandı şeklinde verilmiş haber.
Evet, gazetemizin manşeti AK Parti tek başına iktidar olarak atılmış, C H P yerinde saydı, M H P ve H D P eridi şeklinde e, oy oranlarını ve milletvekili sayılarını e, manşetten okuyucularına duyurmuş gazete. Yerel gazetelerimizden Gündem Gazetesi'nin de ana sayfasında sürmanşete Türkiye seçimini yaptı başlığı kullanılmış ve AK Parti yüzde kırk dokuz, M H P yüzde on bir, C H P yüzde yirmi beş, H D P yüzde on oranında oy aldı. Bunu istatistik olarak Gündem Gazetesi sürmanşetten vermiş ve Türkiye geleceğinin kararını verdi. Resmi olmayan sonuçlara göre AK Parti iktidarı ile yola devam dedi. yedi Haziran seçimlerinden sonra koalisyon hükümeti kurulamaması üzerine erken seçime giden Türkiye, muhalefet partilerine verdiği şansı geri alarak AK Parti'ye tekrardan iktidara getirdi şeklinde atılmış gazetemizin sürmanşetindeki haber. Gazetemizin manşeti Kastamonu AK Parti dedi şeklinde atılmış. Türkiye genelinde olduğu gibi Kastamonu'da da dün seçimlerde kararını verdi demiş. Ülke genelinde AK Parti iktidara yürürken Kastamonu bir ilke imza atarak üç milletvekilini de AK Parti'den seçti. AK Parti milletvekili adaylarının en başından beri söyledikleri üç sıfır iddiası dünkü sonuçların ardından gerçekleşmiş oldu şeklinde verilmiş haber. Ve milletvekillerini e, manşetine taşımış Gündem Gazetesi, AK Parti birinci sıra milletvekili Hakkı Köylü, ikinci sıra milletvekili Metin Çelik ve üçüncü sıra milletvekili Murat Demir e, yirmi altıncı dönem e, Kastamonu milletvekili olarak Büyük Millet Meclisi'nde Kastamonu'yu temsil edecekler. Evet, cumartesi günkü yürüyüşlerle ilgili haber yapmış yine gazete. AK Parti iktidara yürüdü başlığını atmış. M H P'den seçim öncesi yürüyüş başlığını atmış. C H P'den Cumhuriyet'e yürüyüş başlığında cumartesi düzenlenen e, parti yürüyüşlerini e, yine okuyucularına duyurmuş. Evet, iki tane yangın haberi var. Kastamonu'dan çocuklarını alevden kurtarmak isterken yaralandı şeklinde İsmail Bey Mahallesi sakin sokak üzerinde bulunan iki katlı ahşap bina dün çıkan yangında yanarak kullanılamaz hale geldi maalesef. Sabah saatlerinde çıkış nedeni belli olmayan yangın mahalle sakinlerini sokağa döktü. Yangında çocuklarını kurtarmak için alevlere müdahale eden ev sahibi Esat Çelik yaralandı şeklinde verilmiş. Yine Saraçlar Mahallesi'nde bacadan çıktığı tahmin edilen yangında iki katlı ahşap bina kullanılamaz hale geldi. Saraçlar Mahallesi'nde Cafer Kuş'a ait iki katlı ahşap evde yangın bacadan çıktığı tahmin ediliyor şeklinde verilmiş haber.
Evet, bir diğer gazetemiz Kastamonu Sözcü gazetesi de sürmanşetinde AK Parti tek başına iktidar demiş. yirmi altıncı dönem milletvekili seçimlerinde sandıklar açıldı. AK Parti resmi olmayan sonuçlara göre aldığı yüzde kırk dokuz nokta bir oy oranıyla üç yüz on altı milletvekili çıkardı şeklinde haber devam ediyor. Evet, e, biz de bir kez daha tekrar etmiş olalım. üç yüz on altı milletvekiliyle AK Parti e, yirmi altıncı dönemde tek başına iktidar olma çoğunluğuna ulaştı. Evet, bir acı kaybımız var. Başeskioğlu'nun annesi maalesef vefat etti. Cenaze namazı düzenlendi. Cenaze namazına çok sayıda hemşehrimiz katıldı. Bununla ilgili Sözcü gazetesindeki haberi paylaşmış. Gazetemizin manşeti AK Parti'den ikinci fetih demiş ve başlık atmış. yedi Haziran genel seçimlerinde sandık başına giden Türkiye Cumhuriyeti milletinin oyları sonucu tek başına iktidarlığı sona eren AK Parti dün yapılan seçimlerden sonra tekrar tek başına iktidar zaferine ulaştı şeklinde vermiş haberi. Evet, yine AK Parti Kastamonu'da üç sıfır yaptı demiş ve o da oy oranlarını vermiş. E, Kastamonu'daki oy oranları var. Sözcü gazetesinde e, AK Parti yüzde elli dokuz nokta seksen beş oranına ulaşmış. E, M H P yüzde on sekiz nokta yetmiş iki oy oranına ulaşmış. C H P yüzde on altı nokta doksan yedi ve e, Saadet Partisi yüzde sıfır nokta seksen üç oy oranıyla Kastamonu'da seçimleri tamamlamış. Evet, oy oran, oylar da verilmiş. Oy sayısı yüz otuz dokuz bin üç yüz yirmi altı AK Parti'nin, e, M H P'nin kırk üç bin beş yüz altmış dokuz, e, C H P'nin otuz dokuz bin beş yüz üç ve Saadet Partisi'nin bin dokuz yüz yirmi beş olarak gerçekleşmiş Kastamonu'da. Evet, bir diğer gazetemiz Kastamonu gazetesinin de sürmanşeti seçmen hükümeti kurdu diye atılmış. yedi Haziran'daki çok partiden tek partiye dönüş ara başlığında verilmiş haber. O da Türkiye genelindeki oy oranlarını vermiş, milletvekili sayılarını vermiş. AK Parti üç yüz on altı milletvekili çıkarttı değerli izleyicilerimiz. C H P yüz otuz dört milletvekili, e, M H P kırk bir milletvekili, H D P elli dokuz milletvekili çıkartarak mecliste temsil hakkına ulaştı.
Gazetemizin manşeti yirmi sekiz yıl sonra tulum olarak atılmış, AK Parti bu kez üç sıfır hedefine ulaştı şeklinde. O da manşetten e, Kastamonu'daki AK Parti zaferini duyurmuş ve e, üç sıfır hedefine ulaştı başlığını atmış. Evet, gece zafer kutlamaları var demiştik. Bununla ilgili fotoğraflar paylaşılmış. Sandıktan çıkan sonuç AK Partilileri coşturdu başlığında vermiş ve fotoğraflarla süslemiş haberini. Evet, sevindirici bir gelişme daha var. İstanbul'dan iki vekilimiz daha var değerli izleyicilerimiz. AK Parti'nin İstanbul'dan milletvekili adayı hemşehrimiz avukat Fatma Benli ile Hulusi Şentürk bir Kasım seçimleriyle birlikte meclise gitmeye hak kazandı. T S E eski başkanı Hulusi Şentürk, AK Parti'nin on altı milletvekili çıkardığı İstanbul birinci bölgede on altıncı sırada meclise girerken avukat Fatma Benli ise AK Parti'nin on dört vekili çıkardığı İstanbul ikinci bölgede onuncu sıradan milletvekili seçilmeyi başardı ve Kastamonu olarak biz de bu sevindirici bir haber tabii ki. üç milletvekilimiz Kastamonu'da, iki milletvekilimiz de e, İstanbul'da olmak üzere hemşehriyle beş hemşehrimiz meclise girmeyi başardı. İyi bir performans bekliyoruz biz de Kastamonu olarak. E, yatırımların daha çok yatırım almak istiyoruz biz e, şehir olarak. E, on üç yıllık, gerçek söylemek gerekirse on üç yıllık e, A K P iktidarından Kastamonu ve e, Batı Karadeniz bölgesi gerekli yatırımları gerçekten alamadı. İnşallah önümüzdeki bu dört yıllık e, dönemde yeni seçilen milletvekillerimiz e, daha çok çalışarak Kastamonu'ya daha iyi yatırımların gelmesine vesile olurlar şeklinde düşünüyoruz biz de. Bunu vekillerimizden bekliyoruz. Biz de hayırlı, uğurlu olsun dileklerimizi sunuyoruz vekillerimize. Evet, Kastamonu Gazetesi'nin köşe yazarlarından Mustafa Afacan hükmen galip başlığını atmış. Evet, seçim sürecini adeta Mars'ta genel seçim yapılacakmışçasına ilgisiz, alakasız, sessiz sedasız geçiren seçmen sandıkta fena patladı. AK Parti sildi süpürdü. M H P su yuttu. C H P kan kaybetti. H D P yaprak döktü şeklinde bugünkü köşe yazarı yazısına başlamış. Detayları gazetemizin iç sayfalarında. Evet, M H P'de büyük şok demiş. Gazete başlık atmış, ağızları bıçak açmıyor demiş. Kastamonu'da on puanlık oy kaybı yaşayan ve yaklaşık iki bin beş yüz oy farkıyla milletvekilliğini kaybeden M H P'de büyük şok yaşandı. Emin Çınar sonucun kesinleşmesinin ardından yöneltilen sorular üzerine seçimle ilgili değerlendirmeyi bir iki gün içerisinde yapacağını belirtti ve Nasip böyleymiş demekle yetindi. Evet, Kastamonu'da M H P'nin çok büyük e, oy kaybının ardından C H P de on bir ilçede ikinci parti durumuna yükseldi. C H P Türkiye genelinde de oy oranını korudu. E, milletvekili sayısını bir e, nebze yükseltti. Ama e, M H P Türkiye genelinde, Kastamonu'da olduğu gibi Türkiye genelinde çok büyük e, oranda oy ve milletvekili kaybetti. Evet, gazetemiz Asya Bakır'da açılış hedefi iki bin on yedi demiş, başlık atmış. Han önünde beş yüz kişiye istihdam sağlayacak Asya Bakır'a ait bakır madeni işletme tesisi inşaatı devam ediyor. Fabrikanın iki bin on yedi yılında üretime geçeceği bildirildi. Görünür ve muhtemel otuz altı milyon tonu bulan rezervde yapılacak yeni sondajlarla artış bekleniyor. Hanönü'nün artık maden ilçesi olduğunu belirten Kaymakam Adem Karadaş, bakır rezervinin büyük olmasının Hanönü ve Kastamonu kadar ülke ekonomisine büyük katkı sağlayacağını belirtti. Evet, yine sevindirici bir haber. İstihdama yönelik her projeye biz de Akvim T V olarak gönülden destek veriyoruz. Evet, bir diğer gazetemiz Kastamonu Açık Söz gazetesinin de başlığı AK Parti tek başına iktidar demiş ve yirmi altıncı dönem milletvekilliği bir Kasım erken seçiminde dün son sözü millet söyledi başlığını atmış ve üç sıfır demiş. E, milletvekillerimizin fotoğraflarına yer vermiş. E, Kastamonu milletvekillerimiz bir kez daha hatırlatalım: Hakkı Köylü, Metin Çelik ve Murat Demir. Evet, e, Açık Söz gazetemiz de Türkiye geneli ve Kastamonu ili olarak e, oy oranlarını ve e, istatistikleri vermiş ana sayfada. Evet, bugün son gazetemiz Kastamonu Nasrullah gazetesi de sürmanşetinde AK Parti tek başına iktidar demiş ve o da oy oranlarını vermiş. yüzde kırk dokuz nokta bir oy oranıyla üç yüz on altı milletvekili çıkaran AK Parti bir dönem aranın ardından iş başına yeniden tek başına geldi şeklinde ara başlıkta vermiş haberi. Evet, gazetemiz Tulum demiş. AK Parti üç sıfır yaptığı tarihi zafer başlığını kullanmış. Evet, gerçekten e, oy sayısına bakıldığında AK Parti e, kurulduğundan bugüne ülke genelinde aldığı en büyük oyu aldı ve e, oyunu çok yükseltti. E, Ahmet Davutoğlu'na e, milletimiz büyük bir teveccüh gösterdi.
Evet, bir Kasım iki bin on beş seçimi Kastamonu oy oranları demiş. Ee, Nasrullah gazetemizde istatistikleri vermiş. Böylesini bin dokuz yüz seksen yedide görmüştük başlığını atmış. Yayınımızın başında ben de hatırlatmıştım. bin dokuz yüz seksen yedide Anavatan Partisi de e, dört sıfırla tek başına e, bütün milletvekilliğini kazanmıştı. bin dokuz yüz seksen yediden sonra AK Parti'de iki bin on beş Kasım seçimlerinde üç sıfırla tulum çıkarttı ilimizden. Evet, bir Kasım iki bin on beş genel seçimi ilçe ilçe Kastamonu oy oranları demiş. Diğer gazetelere e, görmediğimiz ilçe e, oy oranlarını vermiş. Bunlara bakalım biraz. E, evet, Abana sahile bakalım. Sahilde Murat Demir'in etkisi gerçekten büyük olmuş. Abana'da bin beş yüz yetmiş dokuz oy almış AK Parti. E, Cide'de sekiz bin üç yüz dört oy almış. Çatalzeytin'de iki bin sekiz yüz elli beş oy almış. Yine e, Doğanyurt'ta iki bin üç yüz seksen üç oy almış. İnebolu'da sekiz bin dört yüz elli altı oy almış. E, bu oy oranları tabii ki Murat Çelik'in e, sahilden Cideli olmasının e, tabii ki büyük bir etkisi var. E, bir önceki seçimlerde sahilden AK Parti bu kadar geniş kapsamda oy alamamıştı. Evet, Kastamonu polisi istim üstündeydi demiş. Kastamonu polisi geride bıraktığımız iki günlük hafta sonunda herhangi bir olumsuzluğun yaşanmaması adına büyük bir özveriyle görev yaptı. Cumartesi günü siyasi partilerin yürüyüş programı, dün ise sandık güvenliği konusunda çok titiz bir çalışma yürüten Kastamonu İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler en ufak bir ihbarda bile ihbar konusu bölgeye anında ulaştı ve ihbarı değerlendirdi. Polisin seçim mesaisi bugün sabahın erken saatlerine kadar devam etti şeklinde Nasrullah gazetemizde haber yapılmış. Biz de e, güvenlik güçlerimize teşekkür ediyoruz. Gerçekten Kastamonu'da herhangi bir olumsuzluk e, görülmedi. Türkiye genelinde de beklenen olmadı. Türkiye genelinde e, seçimlerin güvenlik nedeniyle e, zor geçeceği düşünülüyordu. E, ama güvenlik güçlerimizin bu özverili çalışması sayesinde Kastamonu'da olduğu gibi Türkiye genelinde de çok ufak tefek olayların dışında büyük bir olay yaşanmadı. Biz de buradan güvenlik güçlerimize bu özverileri nedeniyle teşekkürlerimizi iletiyoruz. Ee, sağ olsunlar, var olsunlar diyoruz. Evet, bugün de manşet programımızın sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek, buluşmak ümidiyle hoşça kalın diyoruz ve Türkiye'nin seçimini hayırlı olsun diyoruz. Türkiye seçimini yaptı. Biz de hayırlara vesile olmasını diliyoruz.